Selamünaleyküm. Değerli takipçilerim. Mengen'deki Sayın Sebahattin Efendi. Bak öncelikle şöyle bir kutu satın aldım. Bu tekerlekli, taşınabilir. Burada kolu var. İstediğin yere taşıyabiliyorsun. Bunun içerisine, daha doğrusu öncelikle bak şuraya bir tane klemens taktım. Bu klemense ne yaptım abi? Ee, güneş panellerinden gelen kabloları bağladım. Bunun içinde akü var. Aküyü güneş panellerinden doldursun diye. Ayrıca akü koruma cihazı, yani bunu da yine M P P T olarak, yani kaliteli bir ürün olarak buraya montajını yaptım. Bu da aküyü koruyor arkadaşım. Buraya ikili, bak şurada kapaklı ikili cep telefon şarj aparatı bağladım. Görüyor musun? Bak buradan burada kapanıyor. Onu da şöyle bak buraya da bir tane anahtar yaptım. Anahtarı açtığımda bak burada lamba yanıyor. Bunun içerisinde de bak mavi lamba yanıyor. Açık olduğunu gösteriyor. Anahtarı kapattığımda o mavi lamba sönüyor. Geçelim ikinciye. Bu kısımda da yine kapaklı bir adet çakmak gözü mevcut. Görebiliyorsundur inşallah. Bak. Şurada çakmak gözü takılı. Bu takılı olan ne biliyor musun? Bak şuradaki serinletici var ya. Buradan bunun da anahtarını açtığımda, daha doğrusu bak böyle açılıyor ama çalışmıyor. Niye çalışmıyor? Bu tam oturmamış olabilir mi? Olabilir. Yok. Pardon. O bundan çalışıyor bak. Görüyor musun? Bu benim kendi yapmış olduğum sistemden çalışıyor. Yani şebekeyle bağımlı değil. Şebekeden bağımsız olaraktan. Bunu kapatıyorum. Geçiyorum buraya. Bunu açtığım zamanda da bak şurada bir tane jack var. Görüyor musun? Buradan da on iki volt çıkış alıyorum. Bundan da e, mesela güneş paneli olmadığını düşünelim. Bununla da şebekeden içindeki aküyü şarj edebiliyorum.
Bu taraftakileri sen anlamazsın ama yine de izah etmeye çalışayım. Arızalı aküler oluyor ya. O aküler sülfatlaşmış oluyor. Hani mesela bir çaydanlığın içine nasıl kireç bağlar ya. E, akülerde de aynı sistem meydana gelebiliyor. Aynı durum meydana gelebiliyor. Buradan bak görüyor musun? iki yüz yirmi çıkış alıyorum. Buradan kendi iki yüz yirmi çıkışına bağlantı yapıyorum. Bu anahtarı açtığım zaman da yok pardon buradan e, yanlış oldu. Buraya bir tane fişli bir kablo var. Onu takıyorum. E, diğer o kablonun diğer ucunda da e, şeyler var. Maşalar var. Onlarla aküye tutturuyorum. Buradan e, kendisinden almış olduğum iki yüz yirmi volta takıyorum çıkışa. Bunu açtığımda da sistem devreye giriyor. Buraya da bir tane cam sigorta taktım. Bak burada da yine bir tane anahtarım var. Bu da kapağı açtığımız zaman da içini aydınlatıyor. Bak burada bir tane ampulüm var. Bu bak şurada yazıyor iki yüz yirmi volt diyor. Sistemi açtığım zaman da şimdi birazdan iki yüz yirmi voltluk ampul yanacak. Şimdi invertör devreye giriyor. Devreye girdiği anda yanacak. Yani şebekeden bağımsız sayın abim. Bunun da bilgisini vermek istedim. Kablosu, şeyini, ampulünü gevşetmişim ben bunun daha önce. Görmüş olduğunuz gibi bu da iki yüz yirmi volt. Şuradan anahtarı var. Kapattığım zaman da lamba sönüyor. Yani invertör kapanmış oluyor aynı zamanda. Şurada yine bir tane anahtarım var. Üstünde led lamba var. Bu da led lambaları yakıyor. Şu şekilde. Yine burada bir tane ampul var. Görüyorsun. Bu da e, invertörü açmadan hemen onun da şurada anahtarı var. Şu kısımda bir yerde. Şu parmağımın olduğu yerde bir anahtar var. Bunu açtığım zaman da on iki voltluk ampul yanıyor. Bunun haricinde bunun kapağını açıyorum. Bak dikkat et şimdi. Kapağını kaldırıp açacağım. Nelerle karşılaşacağız? Bak şu anahtarı açtığım zaman da ne demiştim? İçeride lamba yanıyor demiştim. Onu da göreceğiz.
Şimdi <clears throat> bu kapağın durması için şunu şuraya dayamam lazım. Yoksa kapak kendini kapatıyor. Şu şekilde, pardon. Şimdi tepedeki anahtarı, şuradaki anahtarı açtığımda ne demiştim? İç lamba, iç aydınlatma yanıyor demiştim. Görebiliyorsun herhalde. Ufak yollu bir lamba. Bak abim, şurada bir tane adaptör var. Bu adaptör şu görmüş olduğun televizyona bağlı. Bak bu televizyon. Birazdan açacağım, göstereceğim. Bu da televizyonu çalıştıran receiver abim. Akü de hemen şurada. Akü şunun altında. Yani kısa devre yapmasın diye köpük koydum. İnvertörüm de abi bunun altında hemen. Ufak yollu bir invertörüm var. O da burada. Şimdi bak abi. İki tane kumanda var burada, bak görüyor musun? Şimdi şuradaki lambayı kapatalım. Bu jack demiştik. Jack'ı açıyor demiştik. Buradan kumandaya basıyorum. Ama açabilmem için önce receiver'ını açmam lazım. Yani elektriği vermesi lazım. Yani şebekeden bağımsız invertör devreye girecek. Ondan sonra ben burada bu televizyonu ne yapacağım? Açabileceğim abi. Şuradaki lambamız yandı. iki yüz yirmi voltluk ampulümüz yandı. Onu ayrı bir anahtar yapmam lazım ki belki de yapmışımdır da. Yok. Ona anahtar yapacaktım da yapmamışım. Bilahare sonra onu da yaparım. Şimdilik şuradan gevşetmemin sebebi de oymuş zaten. Bak şimdi abi. Şu siyah kumandayla buradaki televizyonu açıyorum. Bak kırmızı maviye dönüştü. Görüyor musun? Ekranda yazı çıktı. Bu da bu receiver'ın e, kumandası. E, kapatmamışım, açık bırakmışım. Bundan da mesela receiver'ı kapatabiliyorum abi. Gördüğün gibi. Tekrar bastığımda da açılacak. Yalnız bu biraz geç açılıyor sayın abim. Birden açılmıyor. Biraz beklemem gerekiyor. Tekrar devreye girmesi için.
Evet. Şu anda devreye girdi. Televizyon açılacak. Bak Hiremco diye markasını da yazıyor ekranda. Receiver'ın markası bu. Görüyor musun Sayın abi? Hala girmedi devreye. Bak geç açılıyor dedim ya. Bak televizyon açıldı. Şimdi yine bu siyah kumandayla, yok pardon siyah kumandayla değil. Ee, buradaki kumandayla şununla kanalları değiştirme şansım var. Bak şimdi. T R T Çocuk. T V sekiz. Yani büyük televizyon hangi kanalları alıyorsa bu da T V sekiz buçuk abim. Bütün kanalları alıyor. T R T birden tut. Yani bütün kanalları alıyor sayın abim. Bak şimdi T R T biri açacağım. Evet, T R T bir. Hemen akabinde Türkiye İtalya canlı maç var herhalde. Onu gösterecek. Şu anda birdeyiz. Şuradan aslında açılması lazım onun. Kanal değişmesi lazım. Ama değiştirmedi. Niye değiştirmedi? Pilleri zayıf olabilir. Evet, bak T R T Çocuk. T V sekiz. Görüyorsunuz. T V sekiz buçuk. Efendim. Kanal yedi. Yani bütün kanalları alıyor, uzun lafın kısası. Video çok uzamasın. Evet abim, bunu da böyle yaptım. Ee, bunun haricinde bak. Bir tane sigorta buraya koydum. Akü sigortası. Bunu kapattığım zaman aküyü kapatıyor. Buraya yine bir tane sigorta koydum.
Kaç kere söyleyeceğim?
Bu da güneş panellerini kapatıyor.
Görünce yol vereceksin.
Panel sigortası diye geçiyor. Şuraya üçlü dişi fiş yaptım. Buradan kendi invertöründen iki yüz yirmi volt çıkış alıyorum. Ve işte böyle lambaları yakıyorum. Televizyonu çalıştırıyorum. Şimdi burayı kapattığım zaman da şebekeden bağımsız. Sadece ve sadece buna ne gerekiyor sayın abim? Şuradaki çanak anten kablosunu bağlamak gerekiyor. Bunun için de hemen göstereyim.
Bak şurada bir tane mini çanak var. Gülen bir simge var üzerinde. Bunu mesela al sokağa götür. O çanağı kur buna tak. Sokakta hiç şebekeden bağımsız televizyonu izle. Bu şekilde sayın abim. İyi seyirler diliyorum. Sevgiyle kal, hoşça kal. Allah'a emanet ol.